Kimlerden Cemal abi bu abi ya?
Bu bizim amcaoğulları oluyor. Sülalede bizim de soy isimleri değişik.
Kim?
Yani biz değiştirmişiz anlayacağım. Bizim dede değiştirmiş.
Kamerayı mı alıyor?
Ateş güzel ya.
Aynı sülale de dedeler artık ne değiştirdilerse.
Bu bu soğukta böyle güzel ateşte ısınmak çok güzel.
Benim dede karaymış.
Bravo hocam. Var hocam.
<laughs>
<laughs>
Hayır koy şunu Koy şunu da bir bardak.
Götür. Ha?
Sana gece
Tansiyon yok ki Osman'da ya.
tansiyon mansiyon yok. Hamur
Kötülere bir şey olmaz ya.
Yenmez. Benim gibi sağında olacak. İki kadeh rakı çekecek.
Zafer. Aşağı yukarı on altı on yedi yaşlarında mıydık? Neydi on yedi? Ya on yediydik ya on altı ya on sekiz o yaşlarda. Bu dedi ki bana, dedi Cemal benimkini dedi biri nişanlamış. Bu birini seviyor. O zaman gençlik gene.
İşte Hamidiye köyünde o o e, e, edepsiz olan hanginizde edepsiz olan ha? O edepsiz olan buraya gelecek, gelecek. Ve biri biri vardı içinizde edepsiz, onu buraya, o buraya gelecek. Annesi çekil aradan. <laughs>
Hocam çıkarayım ama tutamayız. Dağılırlar ya.
Yok yok çıkarma. Ha. Bakayım bakayım bunlara. Dur. Ha şöyle kaçın bakalım buradan.
Ne? Ne?
Hanginizde o, o edepsiz, hanginizde o edepsiz? Ha? Çok bağıran. Ha?
Bu galiba. <laughs>
Ha?
Ya bu.
O edepsiz buraya gelecek, gelecek.
Ha, bak şimdi.
Ha? Ha işte şey, sen sen sen. Sen buraya geleceksin sen. Ya. Ya yoksa yoksa bu iş olmaz.
Bu da belli bak.
Size mama yok, mama yok size. O edepsiz buraya gelecek.
Burada varmış ha. Sedat vermiş.
Evet ya. Aferin. Yuhuu!
O o e, e- edepsiz olan hanginizde edepsiz olan ha? O edepsiz olan buraya gelecek, gelecek. Ve biri biri vardı içinizde edepsiz, onu buraya, o buraya gelecek. Annesi çekil aradan. <laughs> Ha? Çok bağıran. Ha?
Bu galiba. <laughs>
Ha?
Ya bu.
O edepsiz buraya gelecek, gelecek.
Ha, bak şimdi.
Ha, ha işte şey, sen sen sen. Sen buraya geleceksin sen. Ya.